Evet dostlarım, yepyeni bir günden hepinize merhaba. Bugün de size vlog halinde video çekeceğim. Ondan sonra diğer serilerimize devam edebiliriz. Tekrardan vlog istediğiniz için vlog çekiyorum bu arada. Şimdi ben sabah ilk önce bir kalkıyorum arkadaşlar. Şöyle bir dışarıya çıkıyorum. İlk önce hayvancıklarımızı besliyoruz. Şöyle güzel bir kızımız var. Kızım gel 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 gel. Gel. Hasta herhalde arkadaşlar. Gel kızım gel gel gel. Sen ne güzelsin. Sen ne güzelsin. Bekle, sana mama vereyim, bekle. Bu büyük ihtimalle bir ev kedisi. Sokağa atmışlar. Buradan kedi sahiplerine ve hayvan sahiplerine de sesleniyorum. Evcil hayvanlarınız varsa onlar sizin evladınız gibi oluyor. Hayvanlarınızı sonradan dışarıya bırakmayın. Hayvanlar çünkü dışarıda hayvanlar dışarıda alışveriş yaşamaya alışkın olmuyorlar arkadaşlar. Evcil hayvanlarınız varsa sokağa salmayın lütfen. Buna mama verdik. Diğer kedilerimiz de var. Onlara da mama verdik. Burada da kızım ne yapıyorsun sen? Bir tane kızımız da burada. Bu zaten benim yattığım odanın camında kalıyor. Gel kızım gel gel gel. Korkma korkma aşkım korkma. Bu çok ürkek, çok ürkek. Gel kızım gel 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 gel. Gel. Ne yapıyorsun? Şöyle bir ufak bir bahçe turu yapalım. Şunlar bizim kırlangıç otu tohumları. Diğer videoda da size söylemiştim zaten. Hep mahvoldu. Kediler mahvetti arkadaşlar bunu. Çok güzel çıkmıştı. Ama sağ olsun bizim kediler hepsini mahvetti. Bakın. Şöyle hanımefendi hemen camın önüne çıkıyor. Dışarıya çıkmak istiyor. Kış olmasına rağmen her taraf yemyeşillik. Her taraf yemyeşillik arkadaşlar.
Çiçekler açıyor. Bu bir aydır böyle. Bir aydan beridir böyle. Burası hep çiçek galiba büyük ihtimalle. Hep güzel güzel çiçekler. Yazın burası efsane oluyor. Çok güzel oluyor. Şunların boyu, şu çiçeklerin boyu ağaçların boyuna kadar geliyor arkadaşlar. Bayağı bir büyüyorlar yani onlar. Bugün hava serin. Bugün hava bayağı serin arkadaşlar. Hafif rüzgarlı, hafif bulutlu. Baksanıza havaya. Hava bugün değişik. Esiyor. Ben normal video çekecektim. Mafya serisine devam edecektim. Sizler vlog istediniz. Vlog çek dediniz. Vlog hoşunuza gidiyor galiba arkadaşlar. Ben de size böyle vlog çekmek istedim. Ne yapıyorsun aşkım? Şunun gözlerinin güzelliğine bakar mısınız? Kızımız hamile, yavrular getirecek. Değil mi kızım? Yavru mu getireceksin sen? Bu beş yaşında, şey dört yaşında. Bütün mahallede bunun yavruları var. Bütün kedilerimiz buna benziyor değil mi güzel kızım? Bir sürü yavrusu var. <clears throat> Efendim. Beraber video çekelim diyor. Beni de çek diyor. Tamam kızım, seni de çekiyorum bak. Ah. Seni de çekiyorum. Bana sürtünüyor. Şurayı zaten size göstermiştim. Asma yaprakları. Burası yazın çok güzel oluyor. Her taraf yemyeşillik, asmalarla doluyor. Burası arka bahçe. Şu zaten portakal ağacı. Portakal ağacının yaprakları kışın da dökülmüyormuş bu arada, kendim de gördüm. Bu arkadaş kayısı ağacı. Yaprakları falan hep dökülmüş ama yazın efsane oluyor.
Şuna bakın şuna. Tek istedikleri biraz sevgi arkadaşlar. Tek istedikleri sevgi, sadece beni sev diyor. Güzel kızım benim, güzel kızım, güzel kızım. Sadece beni sev diyor. O burada şöyle ona ufak bir yer yaptım camın yanında. Şurada kalıyor. Hayvan alışmış bize, gitmiyor başka yere. Biz de sahipleniyoruz, bakıyoruz yani. Buradaki hayvanların hepsine biz bakıyoruz arkadaşlar. Hepsini sahipleniyoruz. Bu yavru da, bu büyük ihtimalle bizim evde baktığımız kedimiz aynı yaşta. Ama şu çok güzel, baksanıza şuna. Ne oldu kızım? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Sevim seni de. Hepsi sürtünüyor ayaklarımıza. Güzel kızım. Gelin, gelin mama yiyin, gelin. Gelin mama yiyin. Ne oldu kızım? Tamam sen de mama, bekle, sana biraz da mama vereceğim. Salam vereceğim. Tamam güzel kızım, tamam. Şunun sesi çıkmıyor ya. Şu bayağı hasta herhalde. Kızım bir dur kızım dur. Hayır hayır hayır, kavga yok. Kavga yok, kavga yok. Kızım niye kızıyorsun sen aşkım, niye kızıyorsun? Kavga etmeyin. Kavga etme güzel kızım, gel. Niye kavga yapıyorsun sen? Niye kavga yapıyorsun kızım? Bak biri burada. Biri burada. Birbirlerini kıskanıyorlar arkadaşlar. Çok güzel canlar bu. Bu beni sev diyor. Şuna bak şuna. Güzel, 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 güzel. Biri de burada. Tek istedikleri şey sevgi arkadaşlar. Tek istedikleri şey sevgi, beni sevin diyor. Başka bir şey istemiyorlar sizden. Bu da bizim fırlama. Bu içeriye çok alışmış bu kedi. <coughs> Dediğim gibi ev kedisi büyük ihtimalle sokağa atmışlar. Yani kedi yazık günah ya, sürekli camın şu camların önüne geliyor. Sürekli beni içeri alın diyor. Evin bütün camlarına geliyor. Beni içeri alın diyor resmen hayvan.
Yani kedi sahipleri, köpek sahipleri, hayvanlarınızı sokağa atmayın arkadaşlar. Hayvanlarınıza sahip çıkın. Bir hayvan besliyorsanız o da sizin evladınız gibi oluyor. Sonradan zavallı hayvanları böyle sokağa atınca hayvanlar dışarıda mahvoluyor. Bu soğukta hastalanıyorlar alışık olmadıkları için. Hayvan evde yaşamaya alışmış. Siz sokağa attığınız zaman mesela bu hayvanlar dışarıda strese giriyor, mahvoluyor. Şuna baksanıza ya. Yani biz kendimiz de eve alamıyoruz arkadaşlar. Mesela evdekilerin hayvanlara alerjisi var. Bir tanesini zar zor sahiplendik, bakıyoruz. Hastalar arkadaşlar, evdekiler hayvanlara alerjisi var. Rahatsız oluyorlar. Ee, ben kendim eğer tek başıma yaşasaydım ben hepsini alıp eve bakardım. Yer var zaten, şu balkon olduğu gibi komple bomboş. Evde bize ait değil. Yani ben bu hayvanlara acıyorum yani Allah yardımcıları olsun inşallah. Kızım yavaş, az da eziyordum seni güzel kızım. Yürümeme izin vermiyor. Ayaklarımdan ayrılmıyor. Bak sabahtan beri öyle. Bu insan gördü mü deliriyor resmen ya. Yemin ederim birazdan et vereceğim onlara arkadaşlar. Hem kuru mamayla besliyorum. Birazdan et vereceğim. Sürekli kuru mamayla da beslemek istemiyorum. Hayvanlar kendine gelsin. Yazık günah, baksana şuna. Beni seviyor arkadaşlar. Hayvanlar beni çok seviyor. Ben de onları çok seviyorum. Hayır kızım, kavga yok. Kavga yok. O küçük. O küçük kızım, o küçük. Kavga yok. Şuna bakın şuna. Bak bak. Nereye gidiyorsan peşimden geliyor. Sadece sevgi istiyor arkadaşlar. Sadece beni sev diyor bak. Kızım hayır, kavga yok aşkım. Kavga yok, kavga yok. İkisi de çok uslu kediler maşallah. İkisi de çok uslu. Tüyleri kadar ömürleri olsun inşallah. Bizim yaramaz da içeride. Şurası da su deposu. <coughs> Şurada da bir tane siyah kedi vardı. Acaba doğum yaptım yapmadım mı bilmiyorum. Ve kediler buraya girsin diye istiyorum. Girmiyorlar buraya ama buraya girseler ama çok iyi. Kışın onlar için çok iyi oluyor. En azından kapalı alan. Girmiyorlar arkadaşlar ya. Hep camın önüne geliyorlar. Sağa sola geliyorlar. Keşke buraya şura e, elbise falan da koydum üstünde uyusunlar diye. Ama hayvanlar girmiyor. Yapacak bir şey yok.
Şöyle açık bırakıyorum orayı. Kızım sen niye bugün bu kadar sinirlendin? Bak bak. Bizim kediye kızıyor. Sen niye sinirlendin bir tane? Bak bir tane kedi daha geldi. Pis, pis, pis. Bak. Bu, bunların hepsi şunun yavruları. Bütün mahalle şunun yavruları. Bu üç ayda bir doğum yapıyor. Gel kızım gel, seni de seveyim gel. Bu erkek dişi. Pis, pis, pis. Gel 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 gel. Erkek mi dişi mi acaba bu? Dişi herhalde. Oo, bunun karnına ne olmuş ya? Karnına baksanıza nasıl karnı atıyor. Bak bak bak. Çok fena nabızları atıyor. Gel. Pis, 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 pis. Gel kızım gel, bak burada mama var, mamaya gel. Gel. Pis, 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 pis. Bu da dişi büyük ihtimalle. Gel bak gel. Gel. Pis, pis, pis. Gel. Pis, pis, pis. Bu hamile herhalde arkadaşlar. Şunun karnına baksanıza. Aynen bu da hamile. Ama şunun karnı niye böyle atıyor ya? Çözemedim, baksanıza. Birazdan bunlara salam getirip vereceğim. Dolapta et varsa et getirip vereceğim. Bunları bir güzel besleyeceğim. Yesin canlarım ya. Vallahi yesin arkadaşlar. Ben kedileri çok seviyorum. Şu hele şu hiç bizden ayrılmıyor. Şu hiç bizden ayrılmıyor. Şu var ya şu ponçik. Ponçik ponçik. En çok beni sev diyor. En çok beni sev diyor. Güzel kızım, şunun kuyruğunuza bakın. Kuyruğu çok güzel değil mi? Güzel kızım, güzel kızım, güzel kızım. Mırmır. Mırmır. Bu da ısırmaya çalışıyor. Bizim kedi gibi. Bu bizim kediye çok benziyor. Belki bizim kedinin kardeşi olabilir ama bilmiyorum ki. Bunun kuyruğu büyük bayağı. Bu süs kedisi bu arada, baksana süs kedisi bu. Gel gel gel, korkma korkma gel. Pis, pis, pis. Gel mama ne gel. Mama niye korkma aşkım gel. Kızım dur. Birazdan videoyu kapattıktan sonra hepsini tekrardan besleyeceğim arkadaşlar. Mama var. Kuru mamayı fazla sevmiyorlar. Biraz kızarma salam vereceğim. Salam yesinler. Ben bunları hep marketten sürekli zaten salam falan alıp besliyorum. Ben sürekli balık alıyorum, balık veriyorum.
Hatta durun sizlerle birlikte besleyelim arkadaşlar. Salam alıp geleyim. Dur aşkım dur. Şu da bizim fırlama. Ben bunu evde bakıyorum. Bunu yavruyken de biz eve alıştırdık. Ev sahibi istedi bizden işte küçükken, dedi ki biz beslemek istiyoruz. Ev sahibine verdik. Ee, üç ay dört ay sahiplendiler. Ondan sonra evde sorunlar yaşamışlar işte. Ev sahibi sorun yaşamış. Kardeşi demiş ki ben sizin evde hayvan varsa, kedi varsa ben gelmiyorum eve. Onlar da tekrardan bize getirmek istediler. Biz de mecburen alıp sahiplendik. Benim ablamın kedi alerjisi var. Ha, yapacak bir şey yok. Alıp sahiplendik. Evlat. Bakıyoruz, bakımlarını yapıyoruz. Aynı şekilde gördüğünüz gibi arkadaşlar hepsi bize alışmış. Hepsi yani gitmiyorlar. Sürekli bizdeler. Şimdi ben onlara biraz salam hazırlayacağım arkadaşlar, kedilere. Salam yesinler. Şimdi salam doğradım biraz onlara arkadaşlar. Biraz salam vereceğim, yesinler. Sürekli kuru mamayla ama gel kızım gel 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 bekle bekle aşkım bekle. Gel, gel aşkım gel gel gel. Gel gel kızım gel kızım gel. Gel al sen buradan ye, gel. Kavga etmeyin. Arkadaşlar şu kedinin karnına ne olmuş? Allah aşkına. Şunun bir karnına baksanıza ya, bu büyük ihtimalle yavrusu mu acaba içinde ölmüş. Şunun karnında bir değişiklik var. Çözemedim ne ama bilmiyorum. Şu tarafta şişkinlik yok ama o diğer tarafta aşırı bir şişkinlik var. Kaçıyor da bakamıyoruz da. Bu biraz ürkek. Bu ürkek. Bu da fazla ürkek değil de. Bu en azından bizim yanımıza geliyor. Kızım hayır, sen, seninki var aşkım, orada yesene.
Al kızım al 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 al. Al yiyin. Yiyin aslanlarım benim, yiyin. Yiyin al al kızım al yiyin. Korkma korkma korkma. Pis, pis, pis. Korkma. Şunu da bizim içerideki minnoşa vereceğim. Gerçi minnoşa evden veririm ya. Bunlar yesin de. Bunlar günah ya. Bunlar dışarıda kalıyor. Yesinler doysunlar ya. Bizim evdeki zaten sürekli balık veriyoruz, bir şeyler veriyoruz, yemiyor artık. Bir de kızgınlığa girdiği için fazla yemiyor. Evde var zaten, birazdan bizim evdekine de vereceğim. Ya yesin hayvanlar ya, mutlu olsunlar. Evet dostlarım, videoyu da fazla uzatıp sizi sıkmak istemiyorum. Bugünkü videomuz da böyle olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Video hoşunuza giderse abone olup beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın dostlar.